Öztürk Samsun'dan yayınımıza başvurdu. Buyursunlar lütfen. Fatma Hanım gelir misiniz? Fatma Hanım hoş geldiniz. Ee, şimdi sizin e, oğlunuz otuz beş yaşında sevgili Semih Öztürk.
Evet.
E, üç gündür kaybolduğunu biliyorum. Bugün altısı.
Evet. Evet.
Nasıl kayboldu bir anlatır mısınız lütfen?
Şimdi Didem Hanım, e, benim oğlum aslında kuyumcu ustası. dört beş senedir e, mesleğini yapmak istemedi. Bizim köyde evimiz var.
Beraber yaşıyorsunuz diye.
Beraber yaşıyoruz.
Evet. Fotoğrafını da verdik ekranlara bu arada.
Yani beraber yaşayıp şöyle düşündü.
Evet.
Hayvancılık yapmak istedi. Yani Semih'in çocukluğundan beri hayaliydi bu.
Hı hı.
Ee, daha sonra işte birikimleri vardı. Ee, bir, bir elli altmış koyun aldı.
Hı hı.
Onlar doğurdu, büyüdüler. E, hatta ikiz falan doğurdular, doğurdu koyunlarımız.
Evet. Çok bereketli olmuş.
Aynen öyle. Koyunculuk çok meşakkatli bir iş.
Tahmin ediyorum.
Koyun bakmak çok meşakkatli bir iş. Ee, dedi ki ben dedi bunları internet üzerinden satayım, büyükbaş hayvan alayım.
Ve internet üzerinde bu küçükbaş hayvanlarını öyle mi?
Bafra'mızın dondurması çok meşhurdur. Yani süt e, sirkülasyonu çok fazla olduğu için ben süt e, e, hayvancılığı yap, yapmak istiyorum dedi.
Hı.
Sonra internet aracılığıyla internete veriyor.
Tamam.
E, Samsun'a bağlı Tekkeköy, e, Tekkeköy'de e, iki kişi e, Semih'i arıyorlar. E,
Ya oğlunuz koyunlarının fotoğrafını sosyal medyada paylaşıyor.
evet
Arkasından e, Tekeköy'de e, Recep e, ve e,
diye biri, bir de e, Dursun herhalde, bunlar sürekli isim değiştiriyorlar Didem Hanım.
Dursun. Evet.
Yani bir arıyorsun Adem diyor, Recep Adem'im ben diyor. E, Dursun'u arıyorsun ben Mustafa'yım diyor, ben Ahmet'im diyor.
Farklı farklı isimleri mi kullanıyorlar ya da isim değiştiriyorlar.
Farklı farklı isimler kullanılıyor. Aynen öyle.
Peki.
Sonra geliyorlar pazar, bu Recep geliyor. Kamyondan geliyor, aramız seksen kilometre o, o orayla, onların olduğu yerle.
Evet.
Geliyorlar, pazarlık yapıyor. Pazarlığı yapan Recep,
Detayları sonra konuşuruz.
he, o, alıyorlar, götürüyorlar. Seni yüz on koyununu götürdüler Semih.
Kaç koyunu götürdüler küçükbaş? yüz on koyunu götürdüler.
Aynen öyle.
Peki yüz on koyunu götürünce onun karşılığında da
Onun karşılığında senet imzalıyor. Seneti imzalayan da e, e, Dursun denilen kişi. Hı hı. Senete on beş günlük senet imzalıyorlar. Ondan sonra ödemiyorlar, ödemiyorlar, işte görüşme yapıyorlar, e, arıyoruz.
bu iki yıl önce olan bir olaydan bahsediyorsunuz.
Tabii ki de
İki yıl öncesine kadar iki bin yirmi üç yılından beri parasını da alamıyor, hayvanları da alamıyor.
parasını alamadığı gibi bu sefer dedi ki benim paramın değeri çok düştü. Ben bu parayı istemiyorum, ben verdiğim koyunları geri istiyorum dedi. A, e, koyunları da vermiyorlar.
Koyunları da vermiyorlar ama.
Her aradıklarında Her görüştüklerinde sadece yüz on koyun e, e, meselesi var.
Oğlunuzun bir videosunu ve en azından bu hayvanlara karşı olan sevgisini de göstermek için ama aynı zamanda tabii ki o videoyu yayınlarken sevgili Samsunlular ihbarlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Bir anne, bir eş ve bir baba şu anda çok endişeli. Üç gündür çünkü Semih'ten haber alamıyorlar. Semih Öztürk'en. Üç nolu video bir ekranlara gelebilir mi? E şimdi gördüğüm kadarıyla oğlunuz yani hayvancılığı da seviyor.
Çok seviyor.
Hayvan ve onlarla bayağı bir gönül bağı da kurmuş ve o arazide olmayı da seviyor.
İnanılmaz. Böyle e, Didem Hanım nasıl anlatayım onlarla onların arasındaki sevgiyi anlatamam ki.
Ah yazık ya. İnşallah iyi bir haber alacağız Fatma Hanım.
İki yıldır gidiyor görüşmeye. Hep atlatıyorlar çocuğumu. Dursun e, Recep'in üstüne atıyor. Recep onun üstüne atıyor. Ses kayıtlarında da var. Hatta e, sonra sürekli gidiyor. Olumsuz cevap alıyor ve çok büyük hayal kırıklığı olduğu için ben çok üzülüyorum.
Kaç kez gitti onlarla görüşmeye?
Çok kez gitti.
Ya hayvanlarımı verin ya paramı verin ama...
Benim hayvanlarımı verin. Yalvarıyor. Nasıl yalvarıyor anlatamam size. Sonra
İyi misiniz Fatma Hanım?
dedim ki oğlum dedim ya sen gidiyorsun olumsuz cevap alıp geliyorsun dedim yani. Anne dedi o çok zoruma gitti benim. Onların yalan söylediklerini biliyorum dedi. Sırf rahatlamak için gidiyorum dedi. Son zamanlarda e, fazla aramaya başladı. Çünkü o, o yok onlar aramıyorlar.
Karşı tarafı onlar mı arıyorlardı? Oğlunuz diğer tarafı arıyor.
Oğlum aramaya başladı. E, cumartesi günde e, onlarla görüşmeye gidiyorum deyince ben onlardan şüpheleniyorum. Başka hiç evden çıktı.
Evden çıktı mı? Yani evden çıktı gitti.
Tabii ki de.
Gitti. Giderken siz oğlunuzu gördünüz mü?
Tabii ki de. E,
Eşi, eşi mi gördü? Eşiyle bir konuşalım.
yani e, tabii hepimiz evdeydik.
Tamam, bir Mavi Hanım'la konuşalım. Ee, yanında da eşiniz var. Ee, Sedat Bey var. Ama önce bir Mavi Hanım'la konuşalım. Mavi Hanım geçmiş olsun. Ee, şimdi üç gün önce ne oldu? Dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? O gün kendisini dolandırdığını söylediği kişilerle görüşmeye mi gitti? Ee, saat kaçta evden çıktı? Üzerinde ne vardı? Telefonunu aldı mı?
O gün görüşmeye gideceğini söyledi. Ya hiçbir sorun yoktu, gayet mutluydu. Ee, evet telefonumu da aldı. Ondan sonra ya öptüm, uğurladım. Hani ya biliyoruz hani geri gelmeyeceğini ama hani ya bir umuttur diye hani bu şekilde devam etti bizim ev. Ya iki senedir.
Tamam.
Ya bu şekilde
Hayır, o gün saat kaçta evden çıktı Semih?
erken çıktı.
Galiba değil mi? Ya çok hatırlayamıyorum. Ben biraz şey unutkanlığım ama öğlen gibi bir şeydi.
Öğlen, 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 öğlen gibi, öğleden sonra buluşacağım dedi.
Evet, evet. Evet, aynen.
Peki telefonla aradınız mı eşinizi, hiç ulaşabildiniz mi? Hiç açtı mı mesajlar, WhatsApp?
Ya şöyle o gittiğinde ben e, zaten hani sürekli zaten aradım yani hani sonuçta merak ediyorum. Yani e, zaten telefonları kapalıydı, ben anneme söyledim.
Hı.
Ondan sonra kızım dedi bir şey olmaz dedi. Hani belki çekmiyordur dedi.
Tamam.
Hani ara ara sürekli aradım, mesaj attım, hiçbir şekilde hani şey yapamadım. Ya bu şekilde ya üç günden beri haber alamıyorum. Yani eşimin bulunmasını <laughs> istiyorum.
Kendisini dolandırdığını iddia ettiği kişilerle görüşmeye gitti mi? Yoksa başka bir yere mi gitti? Yani onu da bir söyler misiniz lütfen Mavi?
Anlayamadım Didem Hanım. Bir daha söyler misiniz?
Yani kendi e, Tekeköy'e mi gitti? Koyunlar.
Evet, evet.
Ona öyle mi söyledi size?
Evet. Evet.
Evden çıkış saatini Sedat Bey siz biliyor musunuz? O sırada evde miydiniz oğlunuzun evden çıkış saatini?
Ya saat on on bir gibi çıktı ama oradan Bafra'dan kaçta çıktığını bilemiyoruz şimdi. Onlar şimdi öğleden sonra ben buluş, onlara daha evvel Cuma günden Perşembe günü aramıştı. Önce Cuma günü bir randevu vermişlerdi. Ondan sonra Cuma gününe, Cumartesi günü dediler.
Hı hı.
Demişlerdi. En sonunda atlatıyordu. Bu atlatsalar, atma, atlatmasalar dedi ben gideceğim bunlarla görüşeceğim dedi.
Peki e, yani siz karşı tarafla konuştunuz mu? Recep Bey'le konuştunuz mu? E, bu diğer Dursun'la konuştunuz mu? Aradınız mı? Oraya gitmiş mi?
Dursun dediğimiz kişi benim telefonlarımı hiç açmıyor Didem Hanım.
Peki Recep açtı mı?
Çünkü söyleyecek hiçbir şey olmadığı için benim sesimi duyar duymaz kapatıyor.
Tamam. Şimdi onlar ne dediler size? Yani Recep'i aradı, birileriyle bir irtibata geçmişsiniz anladım.
E, tabii ki Recep'i aradım, gelmedi dedi.
Oğlunuz diğer tarafa gitmemiş yani.
Tabii gelmedi dedi.
Dursun Bey şu anda telefon hattındaymış. Dursun Bey merhabalar.
Merhabalar.
Semih Öztürk'ün ailesiyle birlikteyiz. Siz...
Ablacığım ben sana anlatayım. Bu şimdi on beş gün önce bize bir iftira daha attı bize. Oğlunu sakladı. Oğlunu sakladı. Gece gittim saat on birde karakolda ifade verdim. Oğlunu iki gün sonra çıkarttı. Bu da iki gün
Bir dakika bir saniye.
para bizim ondan borcumuz vardı yine bizi iftira attı.
Dursun, Dursun Bey.
Parayı veremedik ya.
Ha, o yüzden yapıyor. Yani size o gün gelmedi öyle mi?
Yok yok ablam. on beş gün önce geldi. Oğlunu sakladı, bizi iftira attı ablam.
Tamam. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ee, iki gün, e, üç gün önce cumartesi günü e, ailesine demiş ki, eşine de demiş, ben demiş paramı almaya ya da koyunlarımı almaya gideceğim Tekeköy'e.
Abla yalan ediyor, yalan ediyor.
O gün e, Semih sizin Tekeköy'e gelmedi değil mi?
Gelmedi. Ama şey on beş yirmi gün önce yani bir ay oluyor aşağı var.
Tamam.
Geldi, gitti, sakladı onu. Sakladı, biz gittik karakolda ifade verdim. İki gün sonra onu çıkarttı.
Recep peki siz bu hayvanları Recep diye biriyle beraber, Recep Altuntaş'la beraber almışsınız.
Borcumuz var ama işte borcumuzu ödeyecek ama bu yarın değil yani ödeyecek.
Peki Recep'in yanına gitmiş olabilir mi ya da Recep görmüş olabilir mi?
Yok yok yok. Ya karakol komutanı da biliyor bunu.
Ya.
Fatma Hanım diyor oğlunu saklıyor ve bizimle de e, pazarlık yapmaya geldi ama hakkını arıyor. Yani ama tabii oğlunu saklıyorsa bambaşka bir şey olur yani.
Hayır, ben onlarla hiçbir zaman pazarlık yapmadım.
İnşallah e, çocuğunuzdan ve evladınızdan er ya da geç bir haber çıkacak.
İnşallah. İnşallah. Semih, anneciğim parayla alakalı her şey yerine gelir çocuğum. Senin sağlığın her şeyden önemli. Ne olursun görüyorsan, duyuyorsan çık gel.
Bizi arayabileceğiniz numaralarımız sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki yirmi iki yirmi iki, WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk dokuz iki yüz on beş on on. Didem Arslan Yılmaz ile Vazgeçme Instagram hesabımız üzerinden başvuru butonuna tıklayın, bize ulaşın.
Havva Hanım'ı davet edeceğim. Gelini Eda Nur'la birlikte yayınımıza başvurdular. Çok ilginç bir iddiası var. Kız kardeşim gelinimin altınlarını çaldı diyor. Ee, Havva Kısa, gelini Eda Nur Kısa ile beraber buyursunlar lütfen. Hoş geldiniz.
Bulduk. Çok sağ olun Didem Hanım.
Geçmiş olsun. Bütün altınlar gitti mi?
Aynen.
İnsan kız kardeşini kolay kolay suçlamaz. Kız kardeşinin gelinin altınlarını çaldığına emin misin?
Zaten Didem Hanım şöyle e, Nisan altısı ben oğlanı askere yolluyorum.
Hı hı. Ekrandaki de kız kardeşin. Adı neydi kız kardeşinin bu arada?
Evet evet. Emine.
Emine. Tamam peki.
E, o tarihte ben hani sabah işte on dokuzu kırk beş geçe biz evden çıkıyoruz.
Hı hı.
O da biliyor ki zaten kızı yanımızda geldi, on sekiz yaşındaki kızı bizimle geldi.
Tamam.
Arabada yer olmadığı için.
Oğlunu uğurlamaya gidiyorsun askere yani.
Aynen.
Tamam.
Akşamdan zaten dedim ki yer yok gelme dedim ona ben. Ben bu şekilde konuştuk zaten. Saat dokuzu kırk beş geçe biz evden çıktık sabah.
Tamam.
Bu bildiği halde, kızı da bizimle geldiği halde kamera kaydı, hani evin önünde kamera kaydı var.
Elinize kamera kayıtları da varmış.
Onda benim eve geliyor Didem Hanım.
Evet, sabah onda.
Aynen biz dokuzu kırk beş geçe evden çıkıyoruz.
Tamam.
O dokuzu elli dokuz geçe binaya giriyor.
Bu ne zaman yaşandı peki?
Bu Nisan altısı.
altı Nisan.
altı Nisan'da.
Aynen bir ay önce işte hemen hemen.
Yani eve giriş görüntüleri olmasına rağmen kabul etmiyor çaldığını.
Kabul etmiyor. Aynen öyle.
E, bu arada Emine Hanım'ın da hırsızlıktan sabıkası varmış galiba biraz. Yani değil mi?
İşte aynen.
Öyle biliyorum ben. Peki bir o görüntüler bir ekranlara gelsin. Kız kardeşi nasıl evine giriyor? Ya çok... Yani Havvacığım şimdi e, evdeki altınlardan falan nasıl haberi var? Yerini nereden biliyor?
İşte oraya oraya anlatacağım Didem Hanım.
Heh, peki.
Gelinin annesi Bahar abla demiş ki hani kızım niye takılarını takmadın?
Hı hı.
Bu da diyor ki anne dedi çekmeceye koydum takmadım parka geldiğim için dedi.
O sırada kız kardeşin de duyuyor onları.
O sırada o da orada. Aynen. O günden beri zaten.
Yani yeri, yerini de annene mi söyledin? Annene söylüyorsun, çekmecede
Evet
Evet evet evet.
duruyor.
evet annem sordu, ben de dedim çekmeceye bıraktım parka geliyorum diye takmak istemedim dedim.
O sırada zaten anahtar kayıp o günden beri Didem Hanım.
E peki sen ama kardeşinin de sabıkası varmış yani hırsızlıkla ilgili e, anahtar da kaybolmuş.
Anahtarı.
Sen Ed, Eda'cığım e, anahtarın kaybolduğunu Havva Hanım'a söylemedin mi?
Aynen.
Söyledi zaten. Biz düşürdük zannettik.
Park ettik ama pek şey yapmadık.
Yani düşürdük zannettik parkta, hiç umursamadık.
Dikkate almadık.
Eşimin anahtarıyla kapıyı açtık Didem Hanım.
Şöyle yapalım, şu altınları da bir göstereyim istiyorum. Bayağı da altının gitmiş ya Eda Nur.
Evet, bayağı Didem Hanım mahvoldum.
Evet, yazık günah, kaç yıllık.
İnan ki on beş senedir yani bağlanabilirler. Ben temizlik işine gidiyorum.
Tamam.
Herkes şahit. on beş senelik emeğim var.
Allah'ım. Şöyle e, o on beş senelik emeğine şu anda bütün altınların eve giriyor, alıyor ve gidiyor mu kız kardeşin?
Yani aynen öyle. Aynen. Yani bir milyondan daha fazla içinde yani, öyle söyleyeyim.
Of, ah yazık. Arkadaşlar dört nolu video yayınlar mısınız lütfen?
Gerçekten.
Oynasın dönsün damat, dilerim mutlu olursun, bir ömür boyu olamaz. Vay damat, oynamaz.
Yani bayağı da bir altın takılmış. Ne kadar altın takıldı sana?
Didem Hanım zaten düğünde ne takılanlar varsa ben hani para olarak şey olarak ben hepsini altın olarak bilezik yaptım, geline verdim.
Hı hı. Hı hı.
Kolyesi, bileziği, yüzüğü ne varsa. İnan ki yani elde avuçta ona oraya verdim ben.
Peki e, yani kardeşinle senin aran nasıl?
Görünüyor zaten. Ya şöyle yani bir ay iyiysek bir ay kötüyüz, öyle söyleyeyim.
Öz kardeşin yani.
Aynen öyle.
Peki sen bu huyunu biliyor musun? Yani başka yerlerde de.
Daha önce zaten duyduklarım çok vardı Didem Hanım. Yapıyordu ama kulak ardı ediyordum. Bu kadar ileri gideceğini zannet, hayatta aklımın ucuna bile gelmezdi. Oğlan askere gidecek, alyansını da koydu içine. O da vardı.
Ay yeğeninin alyansını bile götürmüş.
Evet. O da için kutuda zaten.
Benim alyansım da içindeydi zaten.
Didem Hanım oradan gözüne kaçan bir şey oldu.
Bir kalan bu.
Onu hatırlatayım sana.
Söyle.
Hani eliyor evden çıktığı zaman taşı atıyor. Belinde zaten kutu gibi bir şeydi bunun takıları içinde oldu. Kutu inceliği şöyle, uzunu böyle.
Hı hı.
Yani elle, eldiği zaman kutu görünüyor belinde yani.
O binada bir tanıdığı arkadaşı falan filan kimsesi yok.
Yok.
Peki sevgili Eda Nurcuğum, benim bildiğim kadarıyla beş tane yirmi gram bilezik.
İndiği zaman.
Ee, bir tane on beş gram bilezik, dört yüzük, bir kolye, bir de kocanla ikinizin alyansları.
on beş gram. Evet. Alyansı.
İnsan alyansını hepsini nasıl, böyle bir şey olamaz yani.
Düşünsene. O çocuğum duydu Didem Hanım, yerle bir oldu askerde.
Peki eve geldiğinde çalındığını Eda Nur sen mi fark ettin altınları?
Ben eve geldiğimde değil, ertesi gün teyzemlere giderken takayım diye çekmeceyi bir açtım.
O zaman fark ettik.
Yoktu.
Peki çekmecede nerede duruyordu altınlar?
Çekmecede kutunun içine koymuştum. Direkt öyle bırakmıştım yani kutunun içinde.
Üstteki çekmecedeydi. Alttaki başörtü dizmişti, üstteki çekmecedeydi.
Çekmecede de olduğunu bildiği için peki eve geldiğinizde
Zaten Didem Hanım bir yerim bozulmamıştı, kurban olayım. Yani kapı camım duruyordu yerinde. Zaten alt üst olsa ev, yabancı olsa her yeri arar.
kapıda bir zorlama yok, bir şey yok.
Yok, kesinlikle yok.
Yani sen peki eve geldiniz, altınlar yok Eda Nur.
E, o altınları kimin aldığını hiç aklına te- kız
Hı. Yok kesin şey
Yok,
kardeşin.
yapmadım. Hatta
ben böyle daha önceden hırsızlık yaptığını bilmediğim için hiç aklıma bile gelmedi o.
aklına.
Peki ne, ne oldu altınlar? Başka biri mi girdi diye düşündünüz?
İşte ama şöyle bir şey, yani hırsız büyük şey yabancı olsa zaten evi aramış taramış olabilir. Bu bir yerin bozulmamıştı.
Evet.
Biz ona şaşırdık zaten.
Yani sen eve gir. Yani peki öncesinde yani düğünden sonra da eve girip çıktı mı hiç kız kardeşin?
Kaç kere?
Emine Hanım şu anda telefon hattındaymış. Emine Hanım merhabalar. Kız kardeşiniz Havva burada. Ee, gelinlerinin altınlarını çalmakla sizi suçluyor.
Evet. Ben o olay günü en küçük kızı beni aradı. Dedi ki teyze koş altınlar çalınmış. Kızım ne diyorsun sen dedim. Evet teyze koş dedi. Ben de zaten karşı komşusuyum. Didem Hanım eve girer girmez abla dedim. Kimse elini bir yere sürmesin polis çağır. Gel gel yatak odasına bak dedi.
Kendisi.
Alt üst etmişler dedi.
O öyle bir şey yaptı ki çünkü emindi elini sürdüğü zaman çekmeceye. Elini ay dedi, elimi mi sürdüm acaba dedi. Bunu herkes orada duydu Didem Hanım.
Senin eve girerken görüntülerin var. Onu nasıl açıklıyorsun?
Eve girmedim. Hayır zile bastım. Zile bastım bastım açmadı.
Yok, yok.
Bizde
İnanmayın Didem Hanım.
Bir dakika.
Bizde her zaman öyledir. Cama taş attım. Baktım açmıyor. Evime döndüm.
Ay, bir dakika Emineciğim, o taşı niye attın peki cama?
Telefonu elime aldım. Çünkü o sabah beraber oğlunu uğurlamaya gidecektik biz.
Tamam gideceksin de taşı niye atıyorsun? Camı niye kırıyorsun?
Akşamdan ben dedim götürmeyeceğim Didem Hanım.
Hayır uyuyorlar diye.
Bir de anlamadım.
Uyuyorlar diye ben cama taş attım. Zili duymayabilirler dedim. Oğlu o odada uyuyordu. İki oğlu da.
Peki yani...
Yalan söylüyor. Biz ailece havalı...
Hı.
Bak şurada bile yalan söylüyor.
Didem Hanım.
Bir de Emineciğim senin kızın da zaten askere yani gitmiş teyzesiyle beraber, o sırada senin kızın da yani.
Yalan söylüyor.
Benim kızım Eda Nur'la beraber o akşam orada yattı.
Tamam işte yani
Sabah biliyorsun bizimle geleceğini.
Hayır. Bizimle beraber yatmadı.
Hepimiz gittik, evde kimse yok.
Didem Hanım.
Niye diyor iki oğlu yatıyordu Didem Hanım?
bir, sen bir
Ablamı polise götüren ben oldum.
belinde takı kutusu varmış, sıkıştırmışsın.
Hayır ablana söyledim. Dedim ki evinin içinde ara. Hiçbir hırsız gider gitmiyor ben.
Evin içinde ne arayacağım?
Ay ne bir dakika.
Gelini mi suçluyor şu anda? O gelini suçluyor şu anda.
Şunu mu söylüyorsun Emine, ben çalmadım evden biri mi çaldı diyorsun?
Asla, asla. Ben gözümle görmemişim. Bak o polisi ablamı polise götüren de ben oldum Didem Hanım.
Emine, Emine senin hırsızlıktan sabıkan var mı bir tane?
Hayır öyle bir şeyim yok, bakabilirsiniz.
Göster Didem Hanım.
Şöyle bir, bir güvenlik kamerası görüntülerinde sen bir e, şeye giriyorsun, e, dükkana giriyorsun.
Göster.
Orada kıyafet alırken videoya e, senin güvenlik kamerasında görüntülerin var.
Hayır yanlış anlaşılma, öyle bir şeyim yok.
Ha, peki Havvacığım sen şimdi kız kardeşinin çaldığını mı düşünüyorsun?
Hı. Düşünüyorum Didem Hanım.
Emin misin, düşünüyor musun?
Eminim düşünüyorum Didem Hanım.